İki günü bir olan ziyandadır der Peygamber Efendimiz. Hayatın her anında gelişim ve yenilik peşinde koşmak, bizi ziyan olmaktan kurtaran yegane yoldur. İşte bu videoda sizi her gün bir adım ileriye taşıyacak ilham verici hikayelerle buluşturacağız.
Müflis kimdir? Cenab-ı Hak buyuruyor. Eğer iyilik ederseniz kendinize etmiş, kötülük ederseniz yine kendinize etmiş olursunuz. Resulullah buyurdular. Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların zarar görmediği kimsedir. Bir gün Peygamber Efendimiz arkadaşlarıyla sohbet ediyordu. Müflis ne demek? Söyleyin bakalım, müflis kimdir diye sordu. Allah'ın elçisi anlatmak istediği bir olaya arkadaşlarının dikkatini çekmek için böyle yapardı. Parası pulu olmayana müflis denir dediler. Bu tarif bir açıdan doğruydu. Ama ahiretteki iflası kapsamıyordu. Bir Müslüman kıyamet günü Allah'ın huzuruna çıkar. Kıldığı namaz, tuttuğu oruç, verdiği zekatlarla pek çok sevap kazanmıştır. Ama kimine sövüp hakaret etmiş, kimine iftira atmıştır. Onun malını yemiş, bunun kanını dökmüş, şunun canını yakmıştır. Hesap görülmeye başlanınca yaptığı ibadetlerinin sevabı hakaret ettiği, iftira attığı, canını yaktığı kimselere dağıtılmış, daha üzerindeki kul hakları bitmeden sevapları tükenivermiştir. Başkalarına verecek sevabı kalmadığı için haklarını yediği kimselerin günahı sırtına vurulmuş ve cehennemin yolunu tutmuştur. İşte asıl müflis bu kimsedir.
Unutmayın, her yeni gün bir öncekinin üzerine bir şeyler katmak için bir fırsattır. Eğer ilham verici içeriklerimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Birlikte daha fazlasını başarabiliriz.